Sayın seyirciler, şimdi de Burhan Özdemir'in evindeyiz. Burhan amca, bize kendinizi tanıtır mısınız, ailenizi?
Ben Necip Özdemir'in torunu Hanifi'nin oğlu Burhan Özdemir. YS'den emekliyim. Şimdi köyde duruyoruz. Kışın da Elazığ'a gidiyoruz. Elazığ'da duruyoruz. Sonra iki çocuğum var. Biri kız, biri oğlan. Kız Ünal Türker'le evli. Oğlan fabrikada çalışıyor. Evli değil, o bekar. Daha ne diyeyim?
Fahriye teyzeden biraz.
Annem rahmetli biraz şeydi, şakacıydı, konuşurdu, severdi konuşmayı. Gördüğü bir şeyi anlatırdı. Mütemadiyen onu dinletirdi kendi kendine. İşte rahmetli babam da komiserdi, başkomiserdi. Rahmetli oldu. Bizdeki kardeşi, üç kardeşiz. İkimiz erkek, birisi kız, birisi öldü. Şimdi kızla ben varım. Kız işte de Manisa'da evli. Yengelerim de Aydın'da yerleştiler. O kadar.
Kız kardeşinizin ismi Hatice.
Hatice Sezen. Hatice Özdemir de Sezen tabi oldu. İşte yengem var Firdevs.
Evet.
Şeyin bacısı. Yani Ceyhun'un bacısı. Onda bir kızı bir oğlu var. Onlar da orada oğlan evli işte. Kız bekar duruyor.
Evet. Şerife teyzeciğim, siz?
Ben Üngüzekliyim. Babamın adı Remzi, annemin adı Feride. Üngüzek'ten buraya geldim. Burhan Özdemir'le
Evli.
evliyim. İşte iki tane çocuğum var. Burhan Özdemir.
Evet.
Kızım evli, oğlum bekar. Fabrikada çalışıyor. Kızım Ünal Türkeri ile evli.
Evet. Peki köyde yapılan işlerden memnun musunuz?
Ne söyleyeyim?
Köydeki yapılan işlerden memnunuz. Yalnız telefonu istiyoruz. Telefonu bak bağlamışım.
Evet.
Çalışmıyor. Bu vaziyette öyle duruyor. Telefon şart. Yani Allah razı olsun yine hükmüden. Yine bu kadar bize şey diyor, faydası dokunuyor. İnşallah mühim olan telefonu çıkması. Yani telefonu çok istiyoruz.
Zaten köylülerin genelinin hepsinin isteği telefon.
Tabii, tabii.
Telefonu şart. Bak bağlamış olduğum halde
Evet.
Evet.
çalışmıyor. Öyle bakıp duruyoruz. Ha ne zaman çalışacak diye.
İnşallah yakında bağlanıyormuş herhalde.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Bağlanıyor inşallah.
Gelecekmiş.
İnşallah.
Pazartesi günü başlanıyor.
Hayırlısı inşallah.
Pazartesi günü başlanacakmış. Kuşlarınız var.
İnşallah.
Belki istersen onları da.
Kuşlarımız da güllerin işte kızım getirdi onları.
Evet.
Onlar da bugün akşam gelecekler.
Evet.
Getirdiler, burada kalsın dediler. Baba biz buradayız. İyi diye kalsın burada, ötüp duruyorlar işte.
Evet. Peki söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ederiz. Söyleyecek bir şey yok. Sağ olun. Allah razı olsun. Hepsinden de memnunuz.
Evet. Biz çok teşekkür ederiz. İyi günler.
Sağ olun. Biz de
Sağ olun.
Sağ olun.
teşekkür ederiz.